Anneeli kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Anadolu'nun en sakin akşamlarını hatırlatan, her kaşıkta çocukluğa götüren ve sofraya huzur gibi yayılan nefis bir sütlü buğday çorbası yapıyoruz. Hazırsanız hemen yapım aşamasına geçelim.
Sütlü buğday çorbamız için öncelikle bir gece öncesinden 2 bardak buğdayımı ıslattım arkadaşlar. Şimdi de yıkayıp süzüp tencereme alıyorum. Buğdaylarımızı ocağa aldım ve üzerine 5 bardak su koyuyorum. Şimdi de ocağımızın altını açalım. Kaynayınca da tekrar kısalım ve yarım saat boyunca buğdayımızı pişirelim. Sütlü buğday çorbamız için şöyle buğdaylarımız kaynamaya başladı arkadaşlar. Bu su tamamen çekilecek. Buğdaylarımız yumuşacık olana kadar haşlayacağız. Şöyle aşurelik buğdayımızın hiç suyu kalmayıncaya kadar haşladık arkadaşlar şöyle. Şimdi de hemen 5 bardak soğuk sütümüzü ekleyelim. Hemen sütümüzü üzerine karıştırarak ekleyelim. Sütümü ekledikten sonra altını tekrar açıyorum arkadaşlar. İçine de bir kaşık tereyağı koyuyoruz. Ve arkadaşlar bu şekilde bir 5-10 dakika kadar altını kısacağız ve sütümüz kaynayacak. Çorbamı şöyle 10 dakika kadar kaynattım. Altını kapatıyorum ve tuzunu atıyorum. Çorbamız için bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı kadar karabiber ekliyoruz. Ve çorbamızı şöyle karıştırıyoruz. Ve çorbamız içmeye hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Bu arada hepinizi kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Abone olup beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim.
Hem ekonomik hem doyurucu hem de evin içini mis gibi kokutan bu tarif özellikle kış aylarında aradığınız o sıcacık lezzet olacak.